Herkese merhabalar. Bugün Arsuz'dayız. Arsuz'da dönerci Ali Usta'ya gireceğiz. Efsaneleşmiş bir marka. En son çocukken yemiştim. Aynı lezzeti bulabilecek miyim diye geldim. Hadi bakalım. Kolay gelsin abi. Hayırlı işler olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş gördük. Sağ olun. Şimdi ben en son çocukken yedim buradan.
Evet.
Aynı lezzeti de bulabileceğimi söylediler.
Kesinlikle.
Onun için buraya geldim. Bir et döneri hazırlayabilirseniz bana çok memnun olurum.
Tabii.
Evet. Burada tavuk dönerimiz de var. Evet, ekmeği kızartmakla başlıyoruz. Şimdi ustam bu ekmek normal lavaşlar gibi değil, daha uzun.
Bu ekmek.
Yine aynı incelikte.
Evet, aynı incelikte.
Yani iki ekmekli bir döner yer gibi yiyecekler.
Fabrikasyon. İki ekmekli bir döner yer gibi.
Evet.
Bunu güzel bir cene böyle acılıyoruz.
Ama aynı şekilde.
Size şöyle göstereyim.
Vay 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 vay. Olmazsa olmazımız bu. Kırmızıyı görmeden zaten lezzet alamıyoruz.
Aynen, aynen.
<laughs> Ustam kaç yıldır buradayız onu bir söyleyelim.
Ben 2004 yılından beri buradayım.
2004.
Evet, Dönerci Ali Usta'nın yeğeniyim. Adım Mahmut.
Evet.
Arkadaşım da.
1985'ten beri burası açık faaliyette.
Aynen, doğrudur.
Benim buraya geldiğim senede sen yoktun valla. Ben 2003'te 2002'de yiyebildim en son. Çok gelemedik bu taraflara. Şimdi senin elinden yiyeceğiz bakalım.
Evet.
Abi şimdi ette Antakya'da her yer kıyma et kullanıyor. Kıyma döner takıyor. Burası da aynı şekilde mi?
Burası da aynı şekilde kıyma parça karışık tabii ki burada.
Parçayla karışık.
Evet.
Evet, onun lezzeti daha ayrı olur tabii ki.
Kıymamız da sade saf kaburgadan oluşuyor.
Evet.
Yani bu konuda kesinlikle kimse, hiçbir müşterimiz kuşku altında kalmasın. Sadece saf kaburga.
Hı hı. Sade kaburga.
Evet.
Lezzetini o verecek o zaman.
Şöyle ekmeğimiz de güzel bir cene kızarıyor.
Göz göz oldu, şuraya bak. İnsan iştahı açılır.
Aynen öyle. Soğan yer misiniz şimdi?
Olur abi. Az olsun soğan ama. Domates ekliyoruz. Döner geldi. Şurayı şöyle bir göstereyim. Yaprak döner. Burada da
Özel sosumuz.
özel sosumuz. İşte Hatay'ımızın özelliği bu. Vay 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 vay. Kıvama bak. Harika.
Daha bol soslu isteyen müşterilerimize şöyle üstten ilave ediyoruz.
Tam benlik. Harika.
Vay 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 vay. Afiyetle müşterilerimize sunuyoruz.
Ellerine sağlık abi. Şimdi burası haftanın 7 günü açık diye biliyorum ben.
Afiyet olsun. Evet, 7 gün açık.
Saat kaçtan kaça açığız onu da söylemiş olalım.
Abi sabah 9.30'dan şu anki kış uygulamasında 10'a kadar.
Evet.
En geç.
9.30'dan 10'a ama yazın gece de yiyebilecekler tabii ki.
Yazın gece saat 2-3'e kadar buradayız tabii ki her zaman.
Çok güzel. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Geldik tatma zamanına. Şöyle tek başına bakayım önce. Hakikaten de aynısı yani. Harika. Müsaadenizle. Buranın sosu da bir farklı gibi ya. Sos. Ya sostaki denge harika bir şey. Tatlı, tuzlu, baharatlar.
Afiyet olsun.
Yani damağınızda havada uçuşuyor her şey. Çok fena, elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ben bunun keyfini çıkarmaya devam edeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.